Arkadaşlar bakın, kamera olmasa kimse şuna inanmaz. Sizce orada niye bekliyor bak. Bak. Her sabah gelip burada beni bekliyor bakın. Görüyor musunuz? Pişt, pişt, gel. Her sabah gelip beni bekliyor. Niçin? Çünkü Allah'ın ona göndermiş olduğu rızkı bizim ona vermemiz için. Vesile olacağız. Lütfen videomu beğenmeden, yorum yapmadan gitmeyin. Gel. Al bismillah. Karnını doyurana kadar onu yedireceğiz arkadaşlar. Bakın. Hayvanlar Allah'ın dilsiz kullarıdır. Onlara merhamet ederseniz hayatınız güzelleşir. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeden gitmeyin lütfen. Çünkü ben bir şey kazanıp bu canlara bakmaya çalışıyorum. Günaydın servisçi. He? Sen ne oluyor sen?
İyi maşallah. Sen çoktan beri sopa yemedin herhalde.
He.
Hayvanlar.